Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizin için bir tane e, bir roleplay yaptık arkadaşlar. E, çocuklarının yüzünü görmezseniz daha iyi olur bence. Şimdi arkadaşlar roleplay yapacağız. Hadi o zaman videomuza hop video. Oh, herkesin bebekleri var. Benim bebeğim. Evet. Bugün bebek sahiplenecektik. Yuppi. Neyse, hemen gidin bebek sahiplenme yerine. Şöyle hemen. Evet. İnşallah benim de güzel bir çocuğum olur. Aa, çok güzel bebekler var. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasılsınız? Ee, selam. Ben, e, siz benim çocuğum olabilir misiniz? Anneniz olabilir miyim sizi? Tabii ki de ya. Bizi hiç kimse sahiplenmedi. Sen bizi sahiplen ne olur. Aa, tamam, hemen sahipleneceğim zaten. Yok, hayır, dövmeyeceğim sizi. Hayır, dövmeyeceğim. Döversin lan, sus. Bana neden lan dedin? Of kardeş sen kaç, hadi gidelim, kaç gidelim, hadi hadi. Of tamam ya. Hadi. Bebek olun. İşlemleri yapalım arkadaşlar. İşlemleri yapıyorum. Aynen, evet. Efendim şunların hepsini imzalayacaksınız kadar, tamam mı? Tamam. Bunun sesi var ya, bebek gibi. Neyse hemen şu oturayım. Çıt çıt. Tamamdır. Evet, tamam. Tamam, işlemler tamam. Tamam efendim, bu da size olabilir. Artık bebeğimsiniz. Artık bebeğimsiniz. Aa, şimdi hadi gidelim, evimi göstereceğim size. Senin evin var mı? Ay tabii ki de, olmaz olur mu? Hadi gelin. Ben Wages'lardan. Ay yanlış kapıdan çıkardım. Şimdi hemen gelelim. Evet, hemen arabama bineyim bakayım. Bin çocuğum. Oğlum bin hadi. Tamam anne, biniyorum. Tamam, hemen binelim. Ben hem zenginim. Benim villam var. Ee, yani çok zengin anneye denk gelmiş. Gerçekten mi? Evet tabii ki de ben çok zenginim. Bakın benim villam var. <gasps> Gerçekten çok zenginsin. Ne var yani? Benim de yani apartmanım var. Ne var yani? Gerçekten var mı? Ha. Tamam o zaman yani ne yapayım? <laughs> Hadi içeri girin. Hadi içeri girelim. Evet.
Evet, evi gezebilirsiniz. Evi gezebilirsiniz. Of tamam ya, gezeriz gezeriz. Ay gezem. Evet. Gezersiniz. Hadi yüzün, hadi hadi yüzün hadi hadi. Of ya, inşallah benim başıma bir dert açmazlar ya. Of neyse, hemen gidin şunların odalarını göstereyim. Bunlara zaten botoks yaptırıp seslerini değiştireceğim. Bok gibi sesleri var. <laughs> Odanız bu. Burası odanız. Bu ne lan? Bu ne, bizim odamız mı lan? Bok gibi çadır yapmışsın buraya. Of arkadaşlar kalbimi çok kırıyorlar ya. Çaktırmayın, gelin siz şuraya bir gelin. Hemen size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bunlar ne ya? Benim kafamı yordular ya bunlar. İlk gelmelerdeler. Gelip çadırların içine giriyorlar. Neyse arkadaşlar. Evet. Çocuklar evinizi sevdiniz mi? Ha işte idare eder yani, idare eder. Of, idare eder diyorlar arkadaşlar ya. Birisinin konuşmasına bakacağım. Neyse, odanızı beğendiniz mi? Odanızı beğendiniz mi? Aa, çok teşekkür ederim. Evet, çok beğendim. Ben seni de çok beğendim. Evlensene benimle. Sen manyak mısın ya? Sen öldür, ben sen ananım, tamam mı? Ben senin ananım. Anan. Anladın mı, senin ananım. Ana dem, ana demem ki ben sana anne derim. Anne. Of, ne dersen de oğlum ya. Tamam. Ee, her şey derim sana. Anne. Derim sana ben, tamam mı? Of tamam de. Hadi çocuklar. Ee, hadi. Evet arkadaşlar, umarım video e, arkadaşlar diyor ki ne? Abone olmayanın bilgisayarı inşallah bozulur diyor. Doğru söylüyorsun e, kankam benim. E, evet doğru söylüyor kankam. İnşallah bozulur arkadaşlar. Hadi beddua ettik size. İnşallah bozulur. Arkadaşlar öyle bir beddua etmeyeceğiz tabii ki de. Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Aşağıda like atmayı e, ve aşağıdaki arkadaşların kanalına abone olursanız da çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.